Şefikacığım nasılsın?
İyiyim Derya Hanım, siz nasılsınız?
Nasıl geçti bayramın?
Bayram güzel geçti. Benim kız bu arada sizin o hediye ettiğiniz tütüye bayıldı. Bütün bayram boyunca üstünden çıkartmadı. Bir tane taç taktı. Elinde değnek, ben prenses oldum, ben prenses oldum diye gezdi.
Ay çok güzel.
Bugün paylaşacağım Instagram'da resimleri.
Paylaşalım, çok güzel. Ece, Selda Tiryaki'nin tütüleri çok güzeldi. Yine de o bölümü kaçıranlar için onu da verelim. Çok güzeldi.
Çok güzeldi ve benim kızda da gerçekten çok güzel durdu.
Gerçekten.
Sanki tam üstüne göre olmuş. Bir görmeniz lazım. Bugün paylaşacağım resimleri.
Peki paylaş. Şimdi ne yapıyoruz Şefikacığım bugün?
Bugün Derya Hanım, bugün mozaik pasta yapıyoruz. Herkes bilir, evinde çoluğuna çocuğuna yapar ama bugün ben biraz daha farklılaştırarak yapmak istiyorum. Çünkü mozaik pastada beni hep çiğ yumurta çok rahatsız eder. Biliyorsunuz orijinal tarifinde yağı eritip yumurtayla kakaoyla falan karıştırıp yaparız.
Evet, o beni de çok rahatsız eder.
O çok rahatsız ediyor. Yani çiğ yumurtayı çocuğuma yedirmek istemiyorum açıkçası. Daha evvel hafif pişirerek yedirmeyi deniyordum ama şimdi pudingle yapıyorum. İçine de biraz çikolata ekliyorum. Bisküvilerle birleştiriyorum ve buzlukta kalmasına gerek olmuyor. Buzlukta kalmadığı zaman çocuğuma direkt dolaptan çıkartıp yedirebiliyorum. Aman erisin, boğazı ağrımasın falan derdimiz de olmuyor. O yüzden bugün biraz farklılaştırıp göstereceğim.
Güzel fikir, güzel fikir. Annelerin ilgileneceğini düşünüyorum bu konuyla.
Bir de normal şartlarda o katı yağ da koymamış oluyoruz. Çiğ yumurtayı koymamış oluyoruz. Bir paket hazır pudingimiz var. Onu üzerindeki tarife göre pişiriyoruz. Pişirdikten sonra içine 240 gram bitter çikolata ekliyoruz. Genelde pudingler 2,5 veya 3 su bardağı sütle pişiyor. O miktar yeterli. Bu çikolata eridikten sonra 400 gram petibör bisküvi ile karıştırıyoruz. Daha sonra kalıbımıza koyuyoruz. Dolabımızda bir 2 saat kadar duruyor. Sonra dilimleyip servis yapıyoruz.
Süpermiş. Peki ne koyuyorum dedin? Twitter'a bakıyordum o sırada, kaçırdım.
Bir paket hazır pudingi üzerindeki tarife göre pişiriyoruz.
Evet.
Ve 2,5 veya 3 bardak sütle pişiyor genelde pudingler. Bu yeterli. İçine de 240 gram bitter çikolata koyuyoruz ki hani buzluğa girmesine gerek kalmadan pasta kıvamında olabilsin diye. Çikolatamız eridikten sonra 400 gram kadar burada petibör bisküvimiz var. Bunlarla karıştırıyoruz. İstersek böyle bütün bir kalıba, istersek de böyle tek kişilik kalıplara koyuyoruz. Dolapta dinlendirip daha sonra çıkartıp ya dilimleyerek ya ters çevirerek servis yapıyoruz.
Şimdi bu mozaik pasta çok moda oldu.
Evet.
Bütün böyle kafeler, hatta yabancı kahve zincirleri dahi bu mozaik pastayı koymuşlar, yapıyorlar.
Evet. Hı hı.
Çünkü Türkler bu mozaik pastayı çok seviyor.
Çok seviyoruz.
Çok seviyor. Güzel de bir şey. Ben de mesela yiyebilsem çok severim.
Şimdi bunu eğer bir şey daha ekleyeyim Derya Hanım.
Evet. Buyurun.
Eğer bunu normal pasta olarak şık şekilde sunmak isterlerse kalıptan ters çevirdikten sonra üstüne tekrar bir çikolata eritip döksünler. Üstünü süslesinler. Harika bir pasta.
Süper. İkinci olarak az sonra ne yapacaksın?
Mercimekli haşhaşlı ekmek yapacağız.
Mercimekli haşhaşlı ekmeği bekleyin efendim.
Evet.
Şefika, Ne oldu mozaik pastamız?
Mozaik pasta dolaba girdi. Birazcık bekleyecek yayın sonuna kadar.
Dolaba girdi. Şimdi burada neler oluyor?
Burada neler oluyor? Bir hamur yaptık Derya Hanım, ekmeğimizin hamuru. Biraz farklı bir ekmek yapıyoruz ve bu ekmeği biz bugün mercimekli haşhaşlı yapıyoruz ama peynirli, patatesli, kıymalı, istedikleri her şekilde yapıp misafirlerine de ikram edebilecekler. Kahvaltılarında da çok rahat ikram edebilecekler sevdiklerine. Ekmeğimizin hamurunda bir su bardağı sütümüz var, yarım su bardağı sıvı yağımız, yarım su bardağı sütümüz, 2 yemek kaşığı balımız var. Bal burada biraz daha mayalanma süresini hızlandırıyor. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bunda güzel bir hamur yapıyoruz 4 bardak unla. Daha sonra hamurumuz dinleniyor, mayalanıyor. Mayalandıktan sonra şöyle bir kare açıyoruz hamurumuzu. Bir tane de baton kalıp ediniyoruz mümkünse. Daha sonra 1,5 yemek kaşığı kadar haşhaşımız vardı, ezilmiş haşhaşımız. Eğer ezilmiş haşhaşı bulamazlarsa bu dışarıda satılan kuru haşhaşları azıcık tavada kavurup robotta çeksinler biraz yağla.
Tamam.
Aynı şekilde ezilebilir. Sonra biz
Peki başka seçenek içine ne koyabiliriz bunun?
haşhaş haricinde mi?
Hayır, haşhaş haricinde ne koyabiliriz?
Haşhaş haricinde normal hani yağla da yağlayabiliriz mutlaka.
Pek tahinli olur mu?
Tatlı yapacaksak eğer ya da tatlı da yapmayacaksak sırf tahinli gibi de yapabiliriz.
Hı.
O bize kalmış, artık yaratıcılığımıza kalmış. Nasıl istersek. İstersek tatlı üzümlü falan da yapabiliriz. Tuz koymayız hamurumuza.
Bu hamur çok güzelmiş yalnız, çok beğendim. Şimdi veriyor değil mi arkadaşlar, şeyini vermişler. İçini veriyorlar.
Evet. Şimdi bu haşhaşlı karışımı şöyle bir ekmek hamurumuza yayıyoruz.
Pastanelerde falan çok yapıyorlar bunu, kullanıyorlar.
Evet, çok güzel olur. Yaydıktan sonra şimdi baton kalıbımıza yerleştirme şekli çok ilginç. İzleyicilerimizin de dikkatini çekecektir. Burada mercimekli içimiz var. Haşlanmış mercimeğimiz var. Aşağı yukarı yarım su bardağı kadar. İçinde bir tane rende soğanımız, tuzumuz, karabiberimiz var.
Evet. Ayrıca et yemeyenler için, et kullanmayanlar, bütçesini buna ayırmak istemeyenler için gerçekten mercimek mükemmel bir protein kaynağı ve çok faydalı.
Biz bir de çay saatlerimizde değişik şeyler bulmakta zorlanırız bazen.
Ben mercimek yani benim hayatımın olmazsa olmazı diyeyim.
Orada da alternatif. Ben de çok severim.
Yani haşlıyorum yeşil salataların üstüne şöyle bir atıyorum.
Değil mi?
Çocuklar da çok seviyorlar ve çok kullanıyorlar.
Şimdi Derya Hanım bunu buradan böyle kesiyoruz.
Evet. Aa, bir dakika görelim arkadaşlar.
Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika göremedik. Şimdi bir daha kesme yerine gelelim.
Şöyle iki parmak eninde
Evet. Şimdi şuradan kestik, ikincisini kesiyor. Evet.
kesiyoruz. Kestik. Sonra bunu alıyoruz. Böyle büktürüyoruz. Biraz şimdi tabii stüdyomuz sıcak olduğu için biraz hamur kendini bıraktı. Şöyle biraz şey yapalım.
İlginçmiş Şefika.
Çok, çok ilginç Derya Hanım. Biraz tabii evde daha rahat yapacaklar bunu hanımlar. Bu şekilde büktürüyoruz. Ve kalıbımıza bükülmüş şekilde yerleştiriyoruz.
Kat kat mı koyacağız?
Evet, kat kat koyacağız. Ve her katında kestiğimiz zaman bu şekilde şu kalıbımızı da yaklaştıralım. Böyle.
Ha, saracak mıyız böyle?
Böyle yan yan bükülmüş şekilde yerleştireceğiz kalıbımıza. Birbirinin üstüne gelecek şekilde.
Aa, çok ilginç, piştiğinde çok merak ediyor.
Çok güzel olacak. Kestiğimizde özellikle böyle
Evet.
yerleştiriyoruz.
Sonra üstüne bir sıra daha mı yapacak?
Tabii bütün bu hamurumuz bitene kadar üst üste üst üste yerleştireceğiz hamurumuzu. Sonra o fırına vereceğiz. Kendi kendine pişecek.
Süper güzel bilgi. Şefika'nın ekmeği oldu. Bunu tavsiye ederim. Yapın. Şefika Instagram'da, Twitter'da paylaş.
Tabii ki paylaşıyorum Derya Hanım.
Çok güzel bir şey oldu. Herkesin yapmak isteyeceğini zannediyorum. Mozaik pastan çok güzel oldu.
İstersek tek kişilik, istersek böyle bütün yapıp dilimleyebiliriz.
Süpersin. Süper. Olay süper.